İskenderun Hatay futboluna baktığınızda ülkemiz adına sporcu yetiştirmekte, futbolcu yetiştirmekte çok büyük bir niteliğe sahip bir şehir olarak ön plana çıkıyoruz. Ama son yıllara baktığımız zaman sanki futbol biraz ikinci plana atılmış gibi. Bir bayanın böyle bir tesis açması, akabinde yakın akrabaları, yakın dostlarıyla beraber Sayın Rezzan Aksüllü'ye çok teşekkür ediyoruz. Futbol parkın çalışma şekline geldiğinde ise tesisin bütününe baktığımızda Türkiye'deki 4-5 tane bu tür komplekse sahip olan, kompleksle beraber sosyal aktivitelere sahip olan tesislerden biri olarak ön plana çıkıyor. Bu turnuvamız 3. turnuvamız bizim düzenlediğimiz. Ama buna biz iyimser tarafından bakarken Hatay'da böyle bir tesisin olması, sahanın ebatlarına baktığınız zaman, kalitesine baktığınız zaman, ebeveynlerin, çocuklarımızın gelip burada dinlenme tesislerinden her türlü faydalara, imkanlara sahip olan bir tesiste faydalanmaları adına muhteşem bir tesise sahibiz. Ama bunu yeteri kadar İskenderun'a, Hatay'a tanıtamadık. Bizim en büyük eksiklerimizden, sıkıntılarımızdan biri bu oldu. Turnuvamızda ligler bittiği için birçok sayıda Süper Lig'den, Bankasya'dan, 2. Lig'de futbol oynayan birçok sporcumuz şimdiden kayıtlarda mevcut zaten. Turnuvamıza katılacaklarını ifade ediyorlar. Tesislerdeki en büyük avantajımız mutlaka işin içinde ticaret olabilmeli ama insana, sporcuya, spor yapana her insana da değer vermek gerekildiğini düşünüyorum ben. Burada sahanın kalitesiyle, büyüklüğüyle, izleyicilerimizin gelip rahatlıkla maçları izleyebileceği konuma, konfora sahip olduğunu düşünüyorum. O yüzden burada bir ticaret yaparken mutlaka spor yapan insanlara da değer verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Turnuvanın sonunda bunun sembolik de olsa veya tatmin edici de olsa sporcuların verdiği, takımların verdiği bu enerjinin, emeğin karşılığı olarak da onlara toplamda 25 altın ki bu ilk 4 veya 5 takımımızı kapsayacak şekilde dağıtılacak. Akabinde en iyi asisti yapan, en iyi golü atan, en iyi antrenör, bu arkadaşlarımıza da farklı farklı ödüller vererek en centilmen oyuncuya, bunun içine birçok şey daha katabiliriz.